Ana dilinde eğitimde çözüme doğru olanaklar, engeller, öneriler çalıştayı. Barışa dair ortaya çıkan sürece yerelden bakmak, barışın toplumsallaşması için çaba göstermek, toplumsal patolojilere bölünmüş bir toplum tehlikesine dikkat çekmek, tahakküm altına alınmış, ötekileştirilmiş, sesi kısılmış, kültürü, dili, aidiyetleri yok sayılmış kesimlere alan açarak barışı toplumsallaştırmak ve kalıcı barışın önündeki engellerin kaldırılmasının gerekliliğine vurgu yapmak amacıyla Eğitim Sen Amed Şubeleri olarak anadilinde eğitim çalıştayı düzenleme kararı aldık. Barış sadece savaşın olmama hali değil, aynı zamanda toplumsal eşitsizlik ve adaletsizliklere neden olan unsurların da ortadan kaldırılmasıdır. Günümüzde ana dilinde eğitimden yoksun olma hali bireysel hak ihlali olmasının yanı sıra toplumsal eşitsizlik hali yaratarak toplumsal barışı da zedelemekte ve egemen dil dışında dil konuşan farklı etnik grupların kimlikleriyle var olma ve varlığını sürdürme hakkını da yok saymaktadır. Geçiş sürecinin barışa evrilmesi ve kalıcı barışın sağlanması için eşitsizlik ve şiddet üreten yapıların da reformu gereklidir. Eğitim sistemi de yapısal değişiklik yaşaması gereken bir alandır. Tekçi, cinsiyetçi, baskın olanın değerleri ile donatılmış, toplumun çoğulcu yapısını yok sayan mevcut eğitim sistemi çocukları, gençleri yaşama yaklaştırmamakta, bütün farklılıkların bir arada barış içerisinde yaşamasını sağlayamamaktadır ve krizlere neden olan unsurları yeniden üretmektedir. Bu nedenle demokratik toplum düzeni içerisinde demokratik eşitlikçi eğitim tanımlaması yapmak, eğitim sisteminin hangi yapısal değişikliklere ihtiyacı olduğunu gözler önüne serecektir.